Bütün dünyanın bir sınavdan geçtiği süreçteyiz. Küresel bir sorunla ulusal manada mücadele ediyoruz ama inşallah yeneceğiz. Rakamlar giderek düzeliyor. Bu yıl başka bir sene. Sizler de üniversite sınavına hazırlanan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız olarak biraz sınav tarihi gecikmek kaydıyla biraz da böyle dershaneye gelerek değil de uzaktan eğitimle bu işi çözmeye çalışıyorsunuz. Öncelikle Büyükşehir Belediyesi olarak yani size BUSMEK aracılığıyla sağladığımız bu imkanı şimdi de uzaktan eğitim uygulamasıyla sağlamaya çalışıyoruz. Yaklaşık 1100 civarında kardeşimiz bundan istifade ediyor. Tabii belki bir miktar kaygılarınız da var, acaba konular yetişmez mi diye, ama hiç o konuda tereddütünüz olmasın. Ben üniversite okumuş bir abiniz olarak, büyüğünüz olarak acizane birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Ben bu arada 1987 mezunuyum liseden. Fakat sınavı 1989'da kazandım. İlk iki sene kazanamadım. Yani ola ki ikinci, üçüncüye kalmış olanlar varsa hiç moral ve motivasyonlarını bozmasınlar. 40 yaşından sonra da belediye başkanı iken yüksek lisans yaptım. ALES'e girdim yani. Ve yani özel okulda değil, devlet okulunda yine yüksek lisans yaptım. Haftada bir gün derslere giderdim. Gerçekten hedefleriniz ve hayalleriniz varsa başarılı olmamanız için hiçbir gerekçe yok. Cenab-ı Allah hem okul sürecinde hem de okul sürecinden sonra sizleri hep iyi insanlarla, güzel insanlarla ve güzel işlerle karşı karşıya getirsin. Kendinize, ailenize, devletinize, memleketinize güvendiğiniz sürece başarılı olmamanız için hiçbir gerekçe yok kardeşim. Başka ülkelerde iş yapan şirketler var. Muhakkak yabancı dil öğrenin. Yabancı dilinizi muhakkak surette geliştirin. Kendinizi hangi alanda güçlü görüyorsanız, hangi alanda daha kabiliyetli görüyorsanız o alanda muhakkak surette kendinize yatırım yapın. Değerli ve önemlidir. Matematik asla ihmal edilmemesi gerekir. Ben kazandığım senede kaç tane matematik sorusu vardı bilmiyorum. 19 tane matematik yapmıştım. 19'u da doğruydu. Yani herhalde böyle 40-50 tane soru vardı.
Çok maşallah.
19'u da doğruydu, öyle söyleyeyim yani. Sınav tarihi ne zaman hocam?
Sınav tarihi Temmuz'da olacak hocam.
Temmuz, evet.
Temmuz'da.
25 Temmuz galiba, değil mi?
Evet.
25 Temmuz. Hocam kolay gelsin. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Bizleri mutlu ettiniz. Kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun kardeşim.